Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Üçüncü cilt, ikinci mektubu şerifte İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahu, Cenab-ı Hakk'ın yoluna girmekle müşerref kılınan, kendisine hususi ikramda bulunan bir kula yakışan, artık nefsinin arzularını, nefsinin muradını, nefsinin matlubunu bir tarafa koyup, Allah'ın iradesine kendini teslim etmesi, La ilahe illallah derken, La ilahe ile önce nefsinin arzu ve muratlarını terk etmesi gerektiğini bize anlatıyordu. Hapishanedeyken yazdığı bu mektubunda, sıkıntı dönemlerinde insanın nasıl daha kolay mesafe kat edeceğine ve darlık, mihnet, zorluk zamanlarında kula yer kapıları kapanırken semanın kapılarının nasıl açıldığını ihtar ediyor. Şunu bilmek gerekir ki bu satırlarda da anlatılmaya çalışılan, insanın yaşadığı sıkıntıların, ızdırapların, çilelerin, zorlukların temelinde kulun iradesiyle Allah'ın iradesinin çatışması vardır. Tarikat bu çatışmayı ortadan kaldırmak içindir. Bir gemide seyrettiğimizi düşünelim. Geminin içerisinde bizim kendi irademizle olan hareketlerimiz vardır. Oturup kalkabiliriz, yürüyebiliriz. Bazı hareketler bizim irademizin dışındadır. Mesela geminin seyrinden kaynaklı hareket, o bizim irademizle alakalı değildir. Sonra dalgaların gemiyi savurması, o da bizim irademizle alakalı bir şey değildir. Şimdi insan kendi iradesiyle olan hareketlerle, kendi iradesinin tamamen dışında olan hareketlerin sınırını doğru çizebilirse, neyi kontrol edebileceğine, Neyi kendisinin değiştirebileceğini bilir, neye de teslim olacağını iyi anlar. Şimdi bu adam geminin seyrinden kaynaklı olan hareketini sanki kendi iradesindeymiş gibi engellemeye çalışırsa veya fırtınalardan kaynaklanan, rüzgardan, dalgalardan kaynaklanan hareketlerin kendi gücü ve takati içerisinde olduğunu zannedip onlarla dövüşmeye, onlarla çatışmaya başlarsa o adamın yorgunluğu hiç bitmez. Onun depresyonu, onun stresleri, onun manevi hastalıkları, üzüntüleri hiç bitmez. Sadece kendi dairesini bilmeli, onlara hükmedebileceğini kabul edip onun dışındakilere teslim olması gerekir. Allah Celle Celaluhu kendi iradesiyle olan bütün hadiselerde kul teslimiyeti göstermeye bizleri muvaffak eylesin. Bir de bunun ötesinde bir insanın يَنْبَغِي اَنْ يُدْرَكَ كُبْحَ هَذَا الْاَمْرِ ve en yenfâ da'vel uluhiyete an nefsihi. La ilahe illallah derken nefsin peyderpey arzularını, heveslerini, isteklerini Allah'ı unutarak kendine hayata dair beklentiler tayin etmesini engellemek gerekir. İnsanın Cenab-ı Hakk'ın muradının dışında bir murat peşinde koşması adım adım onu hakikatten uzaklaştırır. Mevla senden şu saatte burada olmanı istiyor, sen yataktasın. Bu hakikatten uzaklaşma demektir. Bir hanım kocası vefat ettiğinde kocasının evinde 4 ay 10 gün iddet beklemesi gerekiyor. Ama kadın tatile çıkıyor. Bu nefsin arzusunu yerine getirdiği için hakikatten saptı demektir. Nefsimizin istediği her şeyi peşinden gitmek bizi bir adım daha hakikatten uzaklaştırır. Ama onlardan vazgeçtikçe, Mevla'nın muradı, Mevla'nın olmamızı istediği yerde, olmamızı istediği şekilde bulunmaya devam ettikçe ve gönlümüzden onun muradından başka bir şey geçmeyecek hale geldiğimizde tam hakikatle yan yanayız, kol kolayız. O zaman Merkez Efendi'nin dediği gibi her şey merkezinde demeye başlarız. Allah Celle Celaluhu doğrudan, hakikatten, haktan sapmaktan bizleri muhafaza eylesin.
İlâ en lâ yebqâ şey'un minel ehvâli vel hevesât vel murâdât gayra muradil mevlâ. Bir asker düşünün. Hem asker üniformasını üzerinde taşıyacak, bir rütbesi yok, bir mertebesi yok. Karadenizli gitmiş askere, efendim, her birerlerine sivildeki mesleğine göre belki bir vazife verecekler. Soruyorlar, sen ne olmak istersin? Yani mutfakta bulaşıkçı mı? Yoksa piyade mi? Yoksa topçu mu? Bunu soruyorlar. O böyle bir soruyu anlamıyor diyor, bari yüzbaşı olayım diyor. Aynı nefis böyle diyor işte. Şimdi askerdesin, komutan bir şey emrediyor, sen tam tersini istesen ne derler adama? Ya komutan sen misin ben miyim? Bu sorudan, bu itirazdan daha doğal bir şey yok. Cenab-ı Hak da tabiri caizse la ilahe illallah diyen bir kuluna diyor ki, madem la ilahe illallah diyorsun, 5000 kez de bunu okuyorsun, ondan sonra benim muradımı bildiğin halde başka bir beklentin varsa hayattan, evlilikten beklentin başka, Müslümanlıktan beklentin başka, medresedeki duruşundan, varlığından beklentin başka, şu saflardaki beklentin başkaysa, aynı komutana efendim verdiği emrin hilafına bir cevap vermek gibi olur ki, Mevla tabiri caizse bize bakarak, ey kulum, İlah sen misin yoksa ben miyim? Vali amca vardı, Allah rahmet eylesin. Böyle şaka yollu bazı hakikatleri dile getirirdi. Efendi Hazretlerimizin yanında çok tekrar ettiği bir cümle vardı. Efendi Hazretleri, ben bu tekkede bir tane mürit gördüm, gerisi hepsi şeyh derdi. Ben bu tekkede bir tane mürit gördüm, gerisi hepsi şeyh. Böyle derdi. Hatta ilk geldiği günleri anlatıyor. İlk geldim diyor, emekli olduktan sonra böyle çekine çekine, şu efendim ders değişim odası belki o zaman vardı yoktu hatırlayamıyorum. Öyle bir yere girdim diyor. Şimdi bir adam gördüm, herkese komut veriyor. İsmini demeyeyim. Ona gel diyor, öbürüne git diyor. Herkes böyle efendim, herkese komut veriyor. Herkese komut verip herkesi çekip çevirince zannettim ki bu tekkenin şeyhi budur. Şöyle dizüstü oturdum, yanında nefes almıyorum.
Yanımdakilerden birisine böyle sessizce sordum. Dedim ki Şeyh Efendi bu mu? Yok dediler. E bu kim? E buranın hizmetçisi, çaycısı. Allah Allah, buranın hizmetçisi böyleyse kim bilir şeyhi nasıl? Efendi Hazretlerine yanına gittik. Efendi Hazretleri hiç kimseye efendim şunu yapın, bunu yapın, çay getirin, su getirin demiyor. Sadece dert dinliyor. Allah bütün dertlere derman olma kabiliyetini bizlere ihsan eylesin. Ve hâzel ma'na, bu mana yani nefsin arzularından bir an önce kurtulup Allah'ın istediği şeylerden, Allah'ın muradından lezzet alacak bir kıvama gelmek, nercu en yeteyessera fi eyyamil bela ve evkatil ibtila bis suhuleti bi'inayetillahi subhanehu. Hani her ürünün belli bir mevsimi vardır. Zamanında ekerseniz, doğru toprağa, doğru mevsime riayet ederseniz, onun vereceği ürün daha farklı olur. Acaba kelime-i tevhidin en mümbit mevsimi hangi mevsimdir? Dervişliğin en mümbit anı hangi andır? Kulluğun en fazla semeresini alacağımız günler hangi günlerdir? Şimdi ona işaret ediyor. Ve hâzel mana. Artık nefsi adam edip de Mevla'nın hoşnut olduğu şeylerden hoşnut oluyor, zevk alıyor, haz duyuyor. Bu noktaya gelebilmesi, nercu en yeteyessera, bunun kolaylıkla ele geçmesini ümit ediyoruz. Fi eyyamil belai, sıkıntı günlerinde. Ve evkatil ibtilai, Allah'ın bizi başkalarından daha farklı ve şiddet imtihan ettiği dönemlerde bis suhuleti, kolaylıkla ele geçer. Kolaylıkla. Bi inayetillahi subhanehu, Allah'ın yardımıyla. Cenab-ı Hak her zorluğu fırsata çevirmeye, her zorlukla beraber maksat hususunda, maksada vasıl olma hususunda kolaylık bulmaya bizleri muvaffak eylesin. Hani inne ma'al usri yusra diyor ya Cenab-ı Hak. Zorlukla beraber kolaylık var. Sonra tekrar zorlukla beraber ve inne ma'al usri yusra. Bir Arapçada biliyorsunuz bir kelime marife tekrar edilirse, marife olarak getirilmiş inne ma'al usri, sonra tekrar marife getirirse ikincisi birincisinin aynısıdır. Ama bir kelime nekre zikredilmiş yusra, sonra tekrar yusra nekre gelmişse ikincisi birincisinin farklısıdır. Demek ki iki tane kolaylık var diyorlar. Bu kolaylık hangi hususta? İnsanın ubudiyetten beklediği Maksudun husulü kolaylıkla ele geçmesi demektir. Allah Celle Celaluhu bu yolda olmanın gayesi neyse önce onu anlamaya, sonra da bir an önce elde etmeye bizleri muvaffak eylesin. Meğer sende ola bir hatre gayet, anın ref'i ola müşkil nihayet. Haber ver mürşide derhal bu siklet, gide senden bulasın nuru izzet. Bu sikletten çıkıp hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Bu yolda nefsin türlü türlü hileleri vardır. Üstelik de iş ubudiyete gelince Efendi Hazretlerimiz buyururdu ki, bir insan bir gün dersini terk etse, sonra o dersi yapmak ona taş taşımaktan daha zor gelir. Sık sık anlatırdı, bir medrese talebesi firar etmiş. Maksut okurken, kale aslı kavele idi, vav gitti elif geldi oldu kale. Zor gelmiş ilal bahsi buna. Babası da bunu cezalandırmak için, şimdiki babalar ödüllendiriyorlar. Cezalandırmak için burnu sürtsün de tekrar medreseye dönsün, hoca olsun, alim olsun, ümmete faydalı olsun istiyor. Almış onu, tarlada çalıştırıyor ama ne çalışmak? 40 derece sıcağın altında kuyu kazdırıyor. Efendim, sabahtan akşama kadar çalıştırıyor. Çocuğun işten iyice bizar olduğunu gördüğü, böyle kanter içerisinde kaldığı bir demde ona soruyor. Medreseyi bıraktın geldin. Nasıl, dünya işleri kolay mı? Aldın mı boyunun ölçünü? Derken çocuk diyor ki, bu ne ki? Kalenin ilalinden de zor değil ya diyor. Halbuki ne var yani? Kale aslında kaveleydi. Vav gitti, elif geldi. Bu kadar ama oturduğun yerde la ilahe illallah demek nefse ağır geliyor. Allah Celle Celaluhu bu nefsin yularını sıkı tutmaya bizleri muvaffak eylesin. Dolayısıyla böyle bir nefsimiz var, kendisiyle mücadele etmemiz gereken. Meğer sende ola bir hatre gayet. Seyri sülüğe devam ederken bunun hileleri olur. Bunun tembellikleri olur. Anın ref'i ola müşkil nihayet. Başkaları için onun üstesinden gelmek çok kolay olabilir. Bir mürşidin bir tokadı O halden kurtulmak için, o hastalıktan kurtulmak için kafidir. Bir talebem vardı. Pazartesi günü döndüğünde hevesim kaçtı, okumayacağım. Ben kitapları alıp gitmeye geldim derdi. Bir saat uğraşırdık onunla. Her hafta her hafta artık bittik, pilimiz bitti. Dedim ki ya Muzaffer, artık ben yoruldum senden. Sen git Efendi Hazretlerimizle konuş, ne diyorsa onu yap oğlum dedi. Gözden çıkardım çocuğu. Efendi Hazretlerimizin yanına geldi. Tam içeriye girdi. Daha bir şey söylemeden, ağzını açmadan ensesine bir tokat attı bunun. Hoca olacaksın ya, şeytan seninle uğraşıyor, git dedi ona. Muzaffer geldi medreseye. Ne oldu dedim. Hocam her tarafı kitap görüyorum dedi. Bir tokat ya. Bir tokat. Anın ref'i ola müşkil nihayet. Sen de ben de onu izale etmeye gücümüz yetmez. O zaman haber ver mürşide derhal bu siklet. İnsan manevi hallerini anlatmalı. İyiyse de anlatmalı. Kötüyse de anlatmalı. Hiçbir şey yoksa gene anlatmalı. Bende bir şey yok. Yerimde duruyorum. Bunu da söylemeli. Ki bu siklet gitsin. Gide senden bulasın nur izzet. İnsan ilk başladığı zaman çok heyecanlı olur. Efendim, her duyduğunu yapmaya başlar. Sonra gözüne çöp toz kaçar. Başlar her gördüğünden rahatsızlık duymaya, dedikodular yapmaya, gıybetler yapmaya, sonra da geri dönüş başlar. Birisi Efendi Hazretlerimize gelmişti, demişti ki, Efendi Hazretleri bende geri dönüş başladı. Şalvarı daralmaya, efendim, sarığını takmamaya, hatmi şerife gelmemeye, korktum diyor yani, gidişat pek iyi değil. Kötü şeyler düşünmeye başladım. Efendi Hazretlerimize kendimi şikayet ettim. Efendi Hazretlerimiz demiş ki, İhvanı sev Mehmet Efendi demiş. İhvanı sev, ihvanı sev. Bir düşündüm diyor. Ona kafayı takmışım, selam vermiyorum. Öbürünü yolda görüyorum, yolumu değiştiriyorum. Falan imam camiye gitmiyorum. Hatmi şerife gelmiyorum. Böyle milletle takıntıdan sebep aslında kendime zarar vermeye başladım. Evet, gide senden bulasın nuru izzet. Ta ki bu siklet kalkar, o zaman Allah'ın nuru insana tecelli etmeye başlar. Onun için bu sikletten çıkıp Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Teheccüdlere kalkamayacak derecede ağırlık, namaza gelemeyecek derecede sıkıntılarımız varsa yapacağımız şey budur. Bir kardeşimiz efendim medreseye derslere devam ederken Öyle bir savrulma yaşadı ki evli, dersleri yapmıyor. Camiye, cemaate gelmiyor. Sigara içmeye başlamış. Kahveye gidiyor sabahtan akşama kadar. Hanımı usulüne uygun gelmiş Efendi Hazretlerimize. İmdat arıyor kadın yani. Kocasını küçümsemek için değil. Efendi Hazretlerimiz çağırdı onu, gel bakayım dedi. Ne var ne yok dedi. Dedi ki Efendi Hazretleri, sizin isteyeceğiniz şeylerin hiçbiri yok dedi bende. Ama istemediğiniz ne varsa hepsi var dedi. Sigara var dedi. Kahveye gitmek var, evde yatmak var, şu var, bu var. Efendi Hazretleri bir şey demedi. O zaman bu mekanda toplanıyorduk gece seyri sülüye. Becerebilirsen geceleri 2.30'da buraya gel, İnşallah toparlarsın dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah İbni Amr İbni As'a bir seferinde diyor ki, ya Abdullah, la tekün misle fulanin, falanca gibi sakın olma. Kâne yekumul leyl, gece teheccüde kalkardı, feterake kıyâmel leyl, sonra gece kalkmayı bıraktı diyor. Allah Celle Celaluhu kıyamul leylin zor olduğu demlerde bizi kıyamul leyle müşerref eylesin. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.